Karabük Gerede yolu Kurugöl mevkiinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti. Araçta sıkışan sürücü yanındaki kişinin öldüğünü görünce gözyaşlarını tutamadı. Karabük Gerede yolu Kurugöl mevkiinde H H A D yüz doksan iki plakalı araç önünde seyreden A A idaresindeki yirmi yedi E sıfır dokuz yüz otuz plakalı tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç tanınmaz hale geldi. Yabancı plakalı araçta bulunan sürücü Selahattin Kaya ve Ayşe Kaya yaralandı. Sürücünün yanında bulunan Armağan Aydın ise hayatını kaybetti. Araçta sıkışan sürücü Selahattin Kaya, yanında bulunan Armağan Aydın'ın öldüğünü görünce gözyaşlarını tutamadı ve son kez elinden tuttu. Sürücü Selahattin Kaya olay yerine kaza kırım ekipleri tarafından uzun süren çalışmanın ardından sıkıştığı yerden çıkartıldı.
Aracını biraz alabilir miyiz geri? İtfaiye aracı.
İtfaiye aracını biraz geri alsınlar.
Tamam. Çek gelsin. Gelsin.
Hadi bismillah. Hadi bismillah.
Armağan Aydın'ın cesedi savcının incelemesinin ardından Gerede Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaralılarsa ambulansla Gerede Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Tır sürücüsü A A ise jandarma ekiplerince gözaltına alındı.